Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok kolay ve çok lezzetli bir yemek tarifim olacak arkadaşlar. Kabak yemeği yapıyorum. dört tane kabaktan sekiz kişilik harika bir tarifim olacak sizlerle. Kabaklarımızı bu şekilde ortadan ikiye keselim arkadaşlar. Kabuklarını soymuyoruz. Sadece yıkadıktan sonra iki ucunu alarak kabaklarımızı ortadan ikiye kesiyoruz. Sonra kabaklarımızın ortasında hafif bir çukurluk oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Onu da nasıl yapacağımızı şimdi sizlere göstereyim. Bakın bu şekilde kabaklarımızın ortasını çizikler halinde kesiyoruz. Sonra da böyle küçük bir kaşıkla ortasını hafif bir şekilde oyuyoruz arkadaşlar. Çok derine inmeyelim. Sadece hafif bir boşluk oluşturmamız yeterli olacaktır. Bu içinden almış olduğumuz kabak parçalarını da kesinlikle atmıyoruz. Bunu daha sonra kabağımızın ortasını doldurmak için yeniden kullanacağız arkadaşlar. Çok derine inmiyorum. Dediğim gibi yüzeysel, sadece hafif bir çukur oluşana kadar kabaklarımın içini oyuyorum. Sizlere bu çizikleri nasıl yaptığımı şöyle yeniden göstereyim. Bıçağı çok derine indirmeden arkadaşlar hafif çizgiler yapıyorum. Önce dikey, sonra da enine doğru kare kare çizikler yaptıktan sonra bu kesmiş olduğum yerlerden küçük bir tatlı kaşığı yardımıyla hafif bir boşluk oluşturuyorum ve bütün parçaları bu şekilde bir tabağın içine alıyorum. Dediğim gibi sonra bu içinden çıkarmış olduğumuz kabak parçalarını da yemeğimizin içinde kullanacağız arkadaşlar. Bütün kabaklarım bitene kadar içlerini oymaya devam ediyorum ben. Sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içine kabaklarımı düzgünce yerleştirdim. Bu arada fırınımı da iki yüz derecede ısıtmaya açtım arkadaşlar. Fırınım ısınırken ben de kabaklarımın içine yağ süreceğim. Yağın içine biraz kırmızı tatlı toz biber, bir tatlı kaşığı kadar da kekik ilave ettim arkadaşlar. Şimdi fırça yardımıyla kabakların her tarafına bu yağı güzelce süreceğim. Böylece kabaklarımız fırında pişerken kuru kuru olmayacak. Bu yağdaki baharatlar sayesinde çok da lezzetli olacak arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dakika kadar fırınımızda kabaklarımızı bekletelim.
Kasenin içinde kalan yağı tavamın içine alıyorum arkadaşlar. Şimdi bu yağın içine kabakların içinden oymuş olduğum parçaları ekliyorum. Bu kabak parçalarını bu yağın içinde güzelce kavuracağım. Yaklaşık beş altı dakikada kabaklar kavruluyor. Zaten sadece kabağın iç kısmı olduğu için çok çabuk bir şekilde yumuşuyorlar. Yağın içinde de baharat olmasından dolayı kabağın o yavan lezzeti olmuyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. İçine iki yüz gram kadar tavuk kıyması ilave ediyorum. İsterseniz hiç kıyma kullanmaya da bilirsiniz. Sadece kabağın kendisini de kavurabilirsiniz ama ben daha lezzetli olması için içine birazcık kıyma eklemeyi uygun gördüm. Şimdi tavuk kıymalarım da biraz kavrulduktan sonra içine kırmızı kapya biber ve yeşil biber ilave edeceğim arkadaşlar. Miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben üç tane kırmızı kapya biberi ve üç tane de yeşil biberi ince ince kıydım ve tavuklu iç harcımın içine ekledim. Şimdi biberlerim de biraz yumuşasın diye bekliyorum. İçine sarımsak da rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iç harcımız bu şekilde hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Kabaklarımı da fırından çıkardım. yirmi dakika içinde kabaklar çok güzel bir şekilde yumuşuyor. Kabakları çiğ olarak da aynı tarifi yapabilirsiniz ama fırında pişen kabağın lezzeti daha güzel oluyor. Ben kabaklarımı borcamın içine dizerken siz de henüz kanalıma abone değilseniz destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi kabaklarımın içini hazırladığım iç malzemeyle dolduruyorum. İsterseniz içine normal kıyma da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben tavuk kıyma tercih ettim ama normal kıymayla da aynı yemeği yapabilirsiniz. Önce birer kaşık bütün kabakların içine koydum. Sonra kalan malzemeyi tüm kabaklara eşit olarak dağıtıyorum arkadaşlar. Eğer çocuklarınız kabak yemek istemiyorsa, kabak yemeğini sevmiyorlarsa bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Çünkü çocukların da gerçekten çok severek yediği bir tarif oluyor. Şimdi ben kabaklarımın üstüne sosunu döküyorum arkadaşlar. Sos için bir yemek kaşığı domates salçasını üç su bardağı su ile açtım ve döktükten sonra fırınıma yolladım. Kabaklarımı şu an fırından çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Çok da lezzetli bir akşam yemeği tarifi oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.